Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde yay dalgalarında sabit ve serbest uçta yansımayı işleyeceğiz. Sabit uç ve serbest uç dediğimiz şey ne arkadaşlar? Önce ona bir bakalım. Sabit uç dediğimiz şey bir yay dalgasında oluşturulan atma sabit bir engele çarpıyorsa arkadaşlar bu yön değiştirir. Yönün değiştirme şekline bakacaksak eğer ilk baştaki atmamızı gördüğünüz üzere baş yukarı bir atma. Yani dalga üst tarafta geliyorsa biz buna baş yukarı atma diyoruz. Eğer dalga buradaki gibi aşağıdan geliyorsa, yani normal konumunun alt kısmındaysa buna baş aşağı atma diyoruz. Baş yukarı atmamız geliyor ve sert bir duvara çarpıyor. Ya da bunu şu şekilde söyleyebiliriz. Buradan duvara çivilenmiş ya da sabitlenmiş diyebiliriz yay dalgası için. Buradaki yayımız duvara sabitlendiği için sabit uçtan yansıma yapacak. Ben buradan, yani şuradaki bir kaynaktan dalgayı oluşturduğumda ve karşıdaki duvara çarptığında bu dalga yan taraftaki gibi ters dönecek ve zıt yönde hareketine devam edecek. Buradaki hareketi inceleyecek olursak arkadaşlar, baş yukarı atmamıza gelen atma, buradakine de yansıyan atma diyoruz arkadaşlar. Gelen atma ve yansıyan atma. Gelen atmanın hızı V1 olsun. Duvara çarptıktan sonra, yani sabit uca çarptıktan sonra ne olacak? Nasıl geliyorsa onun simetrisi şeklinde baş yukarı geldiyse baş aşağı dönecek ve V2 hızıyla devam edecek. Burada arkadaşlar bilmemiz gereken şey, hız duvara çarptıktan sonra da yine büyüklük olarak aynı. Ancak vektörel olarak aynı değil. Neden? Bir tarafta artı x doğrultusuna doğru giderken çarptıktan sonra yönü değişiyor arkadaşlar. Eksi x doğrultusunda oluyor. Doğrultu aynı, x doğrultusu, ancak yönler farklılaşmış oluyor. Ama büyüklük de aynı olduğu için biz bunu V1 mutlak değer içinde eşittir V2 şeklinde ne yapabiliriz? İfade edebiliriz. Genliği arkadaşlar burada Y olarak tanımlamışız. Y1 ve Y2. Genliklere de baktığımızda arkadaşlar Y1'in uzunluğu Y2'nin uzunluğuna eşit olmak zorundadır. Aynı şekilde şuradaki aralığı x1 olarak algılarsak Yine yansıyan atmamızın aralığı x1'e eşit olacak. Yani x1 eşittir x2 olacaktır. Burada baktığımızda arkadaşlar kaynak ve frekans, daha doğrusu frekans ve periyot kaynağa bağlı olduğu için bunlar da ne yapmayacaktır? Değişmeyecektir yansımada arkadaşlar. Burada da yine aynı tanımları yapmışız, eşitlikleri vermişiz. Atmanın hızı sadece ortam değişirse değişir demişiz. Bir atmanın hızını arkadaşlar yay dalgaları içinse oradaki yayın kalınlığının değişmesi lazım. Yani bir önceki slayta dönecek olursak eğer buradaki atmanın oluşturulan yayın kalınlığına ben K dersem eğer buradaki de yine aynı yay olacağı için ne oluyor? Hızın değişmesini arkadaşlar etkilemiyor. Benim hızı değiştirmem için mutlaka yayın kalınlığını değiştirmem gerekir. Bunun dışında hiçbir şey buradaki hızı değiştirmez. Genliğe baktığımızda arkadaşlar bizim genlik değişimimiz çok azdır. Ortam sürtünmesiz kabul edildiği için bu yüzden ihmal edilir. Bu durumda arkadaşlar ne diyebiliriz? Yine genlik de değişmez olarak ne yapacağız? Biz bunu kabul edeceğiz arkadaşlar. Genlik için şunu da söyleyebiliriz. Bunun üstüne ekleyebiliriz. Genlik enerjiyle doğru orantılıdır. Doğal olarak genlik değiştiği zaman enerji değişir. Ancak genlik değişmiyorsa enerjide de herhangi bir değişim olmayacaktır. Serbest uca baktığımızda bir yay dalgasında oluşturulan atma serbest engele çarpıyorsa yönü değiştirmez. Yansıdıktan sonra aynı şekilde yoluna devam eder. Bu ne demek arkadaşlar? Bir öncekinde sabit uçta çarpıyordu, baş yukarıysa baş aşağı dönüyordu. Baş aşağı çarpıyorsa baş yukarı dönüyordu. Ama burada gördüğümüz üzere arkadaşlar baş yukarı gelen bir atma sabit değil serbest bir uçla karşılaştığı için ne yapıyor? Baş yukarı geldiyse yine baş yukarı geri dönüyor arkadaşlar. Eşitliklere baktığımızda yine bir önceki anlattığım kısımla aynı şeyleri yazacağız. Hız vektör olarak ne olacaktır? Eşit olacaktır. Hızda herhangi bir değişim yok. Genliklere baktığımızda yine y1 eşittir y2 diyebiliriz. Aradaki uzaklıklara baktığımızda iki nokta arasındaki uzaklık onlar da ne olacaktır? X1 eşittir x2 şeklinde yazılacaktır. Serbest ucu kafanızda şu şekilde de hayal edebilirsiniz. Bir kalemin üstüne ya da kalemin iç kısmına ne yapıyoruz? Bir yüzük yerleştiriyoruz ve o yüzüğe biz bir ip ya da bir yay bağlıyoruz.
Burada arkadaşlar sabit olmadığı için ne olacaktır? Atma buraya geldiğinde bu yüzüğü önce yukarıya sonra aşağıya hareket ettirecektir. İşte bu hareket sonucu ne yapmıyor? Sabit bir uca çarpmadığı için geldiği gibi aynı şekilde geri dönüş yapıyor diyebiliriz arkadaşlar. Bu derste arkadaşlar sabit ve serbest uçta yansımaları işledik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.